Herkese tekrardan merhaba. Saat 10. Yavaş yavaş başlayabiliriz. Katılımcılarımız da belli bir sayıya ulaştı. Daha önceki webinarlarımıza katılanlar bilirler belki ama ilk defa katılanlar için tekrarlamakta fayda var. İsmim Hakan Tüfekçier. ENTES Ürün Pazarlama Lideri olarak çalışıyorum. Bugün sizlerle bir webinarımızda da beraberiz. Bir önceki webinarımızda Olcan Bey bize aktif harmonik filtrelerle ilgili çok değerli bilgiler aktarmıştı. Bugün de Merve Hanım'layız. Merve Hanım, sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet Hakan Bey. Benim sesim geliyor mu size?
Evet, gayet net geliyor. Nasılsınız? İyisiniz umarım.
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Siz de bugün bize astronomik zaman röleleri ile ilgili güzel bilgiler aktaracaksınız sanırım.
Evet, astronomi zaman röleleri ile ilgili bilgiler vereceğim.
Katılımcılarımız sabırsızlıkla bekliyor. Daha fazla bekletmeden ben sözü size aktaracağım ama öncesinde birkaç konuya değinmek istiyorum. Aklınıza gelen bütün soruları chat bölümünden bize aktarabilirsiniz. Sunum sonunda cevaplıyor olacağız. Bununla birlikte yine sunum sonunda soracağımız bir soruya doğru cevap veren, en kısa sürede doğru cevap veren bir katılımcımıza da sürpriz bir hediyemiz olacak. O yüzden sonuna kadar bizimle kalmanızı tavsiye ediyoruz. Bunları aktardıktan sonra ben sözü size devrediyorum. Sunum sonunda tekrar görüşmek üzere Merve Hanım.
Teşekkür ederim Hakan Bey, sağ olun. Öncelikle günaydın herkese, hoş geldiniz. Öncelikle ben kendimi tanıtacağım. Daha sonra da konumuz olan astronomi zaman röleleri hakkında bilgi vermeye başlayacağım. Ben Merve Yıldırım, ENTES'te koruma kontrol ürünlerinden sorumlu teknik ürün yöneticisiyim. Bugün sizlere aslında daha önceki webinarlarımızda bahsettiğimiz zaman röleleri, çok fonksiyonlu zaman rölelerinin aslında son grubu olan, son zaman röleleri grubumuz olan astronomi zaman rölelerinden bahsedeceğim. Astronomi zaman röleleri sistemlerin ve cihazların gün doğumu, gün batımı veya günün belirli bir saatlerinde kontrol etmek isteyen, günlük kontrolün yanı sıra haftalık olarak da yani haftanın belirli günlerinde saat bazlı hassas kontrol etmek isteyen kullanıcılar için aslında ideal bir çözüm olarak tasarlanmıştır. Ve bu tip kullanıcıların aslında kullanabileceği çözümlerdendir. Diyelim bir sistemi veya bir motoru günün belirli saatlerinde diyelim saat bazlı kontrol edilmek isteniyorsa ve bu haftanın belirli günlerine kontrol edilmek isteniyorsa bu tip uygulamalar için aslında çok ideal bir kontrol elemanı olarak karşımıza çıkmaktadır.
Astronomi zaman röleleri aslında bulunan coğrafi konum, yani enlem ve boylam bilgilerine göre güneşin doğuş ve batış zamanı otomatik olarak hesaplayan ve 7 gün 24 saat programlanabilen, yani haftanın her günü için ayrı ayrı programlanabilen özel zaman saatleri olarak adlandırılmaktadır. Astronomi zaman röleleri aslında güneşin doğuşunu ve batışını girilen enlem boylam bilgilerine göre hesaplamaktadır. Ama bunun haricinde kullanıcılara kolaylık olsun diye özellikle şehir adları da aslında girilmiştir. Yani bu şehir adlarını seçildiği zaman da direkt bulunan konumun enlem ve boylam dereceleri otomatik olarak seçilmiş olmakta ve buna göre de gün doğumu ve gün batımı zamanları hesaplanmaktadır. Türkçe dil seçeneğinde Türkiye'nin 81 ili otomatik olarak cihazlarımızda bulunmaktadır. İngilizce dil seçeneğinde ise genellikle büyük başkentlerin hepsi otomatik olarak cihaz içinde bulunuyor. Astronomi zaman röleleri aslında diğer küçük kutu ürünlerimizde olduğu gibi, ediniki kutu ürünlerimizde de olduğu gibi büyük ve özel tasarım bir LCD ekrana ve 4 tuş yapısına sahiptir. Bu yapı sayesinde aslında hem okunaklı ekran hem de kullanıcılara kolay kullanım imkanı sağlamaktadır. Şimdi astronomi zaman röleleri ile ilgili kısa bir giriş yaptıktan sonra bir tane videomuz var. İsterseniz onu izleyelim. Daha sonradan daha ayrıntılarıyla devam edeceğim.
Sokak lambalarının gün doğumu ve gün batımına göre otomatik yanıp söndüğüne hiç dikkat ettiniz mi? Tatile çıkarken siz evde olmasanız bile bahçenizin istenen saatte sulanabileceğini biliyor musunuz? Isıtma ve soğutma sistemlerinizi zaman ayarına göre çalıştırmak ister misiniz? İşte tüm bu ve benzeri zamana ayarlı uygulamaların kontrolü astronomik zaman röleleriyle mümkün. Astronomik zaman röleleri yaz ve kış mevsimine göre gün doğumu ve gün batımı saatlerini otomatik olarak hesaplar. Bunu yaparken şehir adı veya enlem boylam bilgilerini kullanır. Haftanın her günü için ayrı ayrı programlamada yapabilir. Astronomik zaman röleleri enerji tasarrufu sağlar, maliyetlerinizi azaltır ve doğal kaynakları daha verimli kullanmanızı sağlar. Daha fazla bilgi için www.entes.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz.
Yani astronomi zaman röleleri güneşin doğuşunu ve batışını özellikle hesapladığı, otomatik olarak hesapladığı ve zaman bazlı kontrol sağladığı için çoğunlukla aydınlatma sistemlerinde kullanılmaktadır. Ama hani bu aydınlatma sistemleri haricinde, yani saat bazlı kontrol yaptığı için endüstriyel ısıtma soğutma sistemleri, tarımsal sulama gibi, yani belirli bir zamanda kontrol yapılmak istenen uygulamalarda da kullanılmakta.
Ve bunun haricinde aslında hani saat bazlı da yapıldığından dolayı hem yerel hem de endüstri uygulamalarda aslında birçok kullanım alanına sahip olan cihazlardır. Bundan sonra aslında bizim ENTES astronomi zaman röleleri DTR serisi olarak adlandırılmaktadır. Zaten piyasada da DTR olarak nam salmış ürünlerdir astronomi zaman rölelerimiz. Bundan sonra bütün astronomi zaman rölelerimizin genel özelliklerinden, birbirinden ayrılan farklarından bahsetmek istiyorum. İlk olarak da DTR-10 ve 10T astronomi zaman röleleri. Tüm astronomi zaman röleleri, hani daha öncekilerde de belirttiğim gibi güneşin doğuşunu ve batışını otomatik olarak hesaplayabiliyor. Günlük ve haftalık olarak ayrı ayrı programlanabiliyor. Bunun haricinde yaz saati otomatik geçiş özelliğine sahiptir. Şu an aslında hani bu yaz saati geçiş kaldırılmasına rağmen gene cihazlarımızda bu özellik kapatılabilir şekilde bulunmaktadır. Yani şu anki zaten cihazlar yaz saatini kapalı şekilde üretilmesine rağmen eğer herhangi bir geçiş olduğu zaman bunda da otomatik olarak geçiş yapılabilmektedir. DTR-10 ve DTR-10T astronomi zaman röleleri 85-265 volt AC beslemeye sahiptir ve içinde 15 program bulunabilmektedir. Bu şu anlama geliyor, yani siz 15 farklı programı cihaz içine girebilirsiniz veya günü 15 farklı parçaya bölerek günde en fazla 15 farklı kontrol imkanı sağlanabiliyor. DTR serilerimizde hani adlandırmada özellikle T ile biten, sonra T ile biten cihazlarımız tek kontaklı cihazlarımız olarak adlandırılmakta. Bu sebeple de DTR-10T bir tane kontak çıkışına sahiptir. DTR-10 ise iki tane kontak çıkışı bulunmaktadır. Bütün astronomi zaman rölelerimizde şifre koruması bulunmaktadır. Yani yetkisiz kişilerin buraya girişini engellenmesi için şifre korumasına sahiptir. Ve tüm küçük kutu ürünlerimizde olduğu gibi ray montaj imkanına sahiptir. DTR-10 ve DTR-10T serileri değişebilir pilli yapıdadır. Bunlar içinde bulunan aslında pil elektrik kesintisi durumunda cihazın konumunu ve zamanın kaymasını engelleyen bir özelliktir. Ve değişebilir pil yapısından dolayı da aslında biten piller kullanıcılar tarafından hem kolay hem de çok daha hızlı bir şekilde değiştirilebilmektedir. Diğer astronomi zaman röllerimiz DTR-20 ve DTR-20M serileri. Bunlar DTR-10 ve 10T'den farklı olarak çoklu cihaz programlanmasına imkan vermektedir. Bu şu anlama geliyor aslında. Diyelim sizin elinizde 100 tane DTR-20 var ve bir tane DTR-20'yi programladığınız zaman bunun üzerindeki hafıza modülü yardımıyla aynı DTR'de olan cihaz ayarlarını diğer 100 tane DTR'ye de otomatik olarak çok daha hızlı bir şekilde programlayabiliyorsunuz. Yani bu aslında hem kullanıcılara zaman tasarrufu sağlarken hem de daha hızlı programlama imkanı sağlıyor.
DTR20 bu hızlı programlamayı ön yüzünde bulunan DTR Pro adındaki hafıza modülüyle sağlarken DTR20M infrared modülünü kullanmaktadır. Yani ikisi de aslında çok daha hızlı bir şekilde cihazların programlanmasına imkan vermektedir. Bu cihazlarımız da 190-260 volt besleme ile çalışmaktadır ve 32 tane programa sahiptir. Yani DTR 10'da 15 farklı program bulunurken DTR20 ve 20M'de 32 program bulunmaktadır. Bu da aslında daha fazla haftalık olarak kontrol etme imkanı kullanıcılara sağlamaktadır. Aynı zamanda DTR20 ve 20M'de tatil özelliği de bulunmaktadır. Yani bu şu açıdan kullanıcılara fayda sağlar. Diyelim bizde önemli milli bayramlar veya tatiller bulunuyor, Ramazan Bayramı, Kurban Bayramı gibi ve bu zamanlarda aslında fabrikalar normal çalışma saatinde çalışmıyorlar. Tatil özelliği sayesinde yani hangi aralıkta çalışmasını istenmiyorsa, normal sizin belli bir programınız var. Bu programın haricinde çalışmasını istiyorsanız tatil kilidine bu özelliğine girerek aslında normal çalışmasını da cihazın sağlayabiliyorsunuz. DTR20 ve DTR20M'de toplamda iki tane kontak çıkışı bulunuyor bu iki tane cihazımızda. DTR20S ve DTR20TS bunlar aslında yazılım üzerinden kontrol sağlayan, yazılım üzerinden kontrol etme imkanına sahip olan cihazlarımızdır. Bildiğiniz gibi Entes'in adlandırmasında eğer bir cihazın sonunda S harfi varsa bu bize haberleşmeli olduğunu göstermektedir. Aynı bu DTR20S ve DTR20TS'de olduğu gibi özellikle bu cihazlar uzak lokasyonlarda bulunan ve program ayarını bulunduğu yerden kontrol etmek isteyen kullanıcılar için geliştirilmiş çözümlerdir. Ve bu cihazlarla beraber aslında yazılım üzerinden kullanıcılara kontakları kontrol etme imkanı sağlanmaktadır. Bu iki cihazımızda da Modbus RS-485 haberleşme üzerinden çıkış kontrolü sağlanabilmekte ve DTR20 ve 20M'de olduğu gibi 32 tane programa sahiptir bu cihazlarımızda. Aynı zamanda bunlarda da değişebilir pil yapısı bulunmaktadır. Yani biten piller kullanıcılar tarafından çok daha kolay bir şekilde değiştirilmekte. Ve DTR20TS bir tane kontak çıkışına sahipken DTR20S'te iki tane kontak çıkışı bulunmaktadır. Bir de astronomi zaman rölelerinde en son olarak da DTR25 astronomi zaman rölesinden bahsedeceğim. Bu da aslında gene gün doğumu ve gün batımı zamanlarını otomatik olarak hesaplıyor. Ama bu zamanlara ek olarak 5 vakit namaz vakitlerini de hesaplayabiliyor. Yani namaz vakitlerine göre de kontrol yapılmak isteyen uygulamalarda kullanabilecek çok ideal bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Bu da aslında diğer DTR20, 20M, 20S serilerinde olduğu gibi 32 programa sahiptir ve iki tane kontak çıkışı bulunmaktadır cihaz üstünde.
Burada aslında son olarak bir bütün anlattığım serilerin ortak özelliklerini ve birbirinden ayrılan özelliklerini burada özetlemek istedim. Genel olarak astronomi zaman röleleri Entes'te ya program sayısına göre ya veri aktarım seçeneği olup olmamasına ya da nasıl aktardığına göre, kontak çıkışına göre veya değişebilir pil yapıda olup olmamasına göre birbirinden ayrılmaktadır. Aslında burada görüldüğü gibi DTR-10 ve 10T serileri 15 programa sahipken diğer bütün astronomi zaman rölelerimiz 32 programa sahiptir. Yani günlük ve haftalık olarak 32 farklı program cihazı üstünden ayarlanabilmektedir. DTR-10 ve 10T serilerinde hiçbir veri aktarım modülü veya haberleşme arayüzü bulunmamaktadır. Ama DTR-20 ve 20M serilerinde harici modül veya infrared modülüyle çoklu cihaz programlaması imkan vermekte. Yani veri aktarımı sağlanmaktadır. DTR-20TS ve DTR-20S serilerinde de haberleşme üzerinden kontak çıkışlarının kontrolü sağlanmaktadır. Sadece gün doğumu ve gün batımı saatlerine ek olarak 5 vakit namaz vakitlerini hesaplayan zaman rölemiz, astronomi zaman rölemiz DTR-25'tir. Bu da normalde özellik olarak yani DTR-20'ye benzemesine rağmen sadece bu namaz vakitlerini hesaplamasından dolayı ondan ayrılmaktadır. Değiştirilebilir pilli yapıda 4 farklı astronomi zaman rölemiz bulunmaktadır. Bunlar DTR-10, 10T, DTR-20S ve DTR-20S serilerimizdir. Çoğu astronomi zaman rölelerimiz iki tane kontak çıkışına sahip olmasına rağmen T'li olarak adlandırdığımız yani DTR-10T ve DTR-20TS astronomi zaman rölerimizde tek kontak çıkışına sahiptir. Genel olarak bu bütün astronomi zaman rölelerini bahsettikten sonra birazcık da uygulama alanlarından bahsetmek istiyorum. Tabii başta da söylediğim gibi bunlar çok farklı uygulamalarda kullanılabilir. Ama burada ben genel uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Astronomi zaman röleleri genellikle aydınlatma sistemlerinde kullanıldığını söylemiştim. Bu özellikle parklarda, bahçelerde veya evlerde de kullanabilecek lambaların güneş batmadan önce yanmasını ve güneş doğarken sönmesini sağlayan cihazlardır. DTR serileri aslında bunu şu şekilde de ayarlayabiliyoruz. Diyelim gün batımından 30 dakika önce veya bir saat önce bir aydınlatma sisteminin çalışmasını veya güneş doğduktan bir saat sonra veya yarım saat önce kapanması gibi aslında böyle esneklik sağlayan ayarlamaları da bulunuyor astronomi zaman rölelerinin. Bunun haricinde özellikle fabrikalarda veya okullarda teneffüs zillerinin, ders saatlerinin ayarlanmasında da astronomi zaman rölelerinden yararlanılabiliyor. Astronomi zaman röleleri haftanın her gün için ayrı ayrı programlanabildiği için diyelim hafta içindeki ders saatleri, teneffüs saatlerinin kontrolü sağlanabiliyor ve hafta sonunda bu cihazın yani bu zil ve teneffüslerin çalışması engellenebiliyor.
Aynı zamanda astronomi zaman rölesi özellikle ısıtma ve soğutma uygulamalarında da kullanılabiliyor. Ve DTR25 aslında astronomi zaman rölesi, yani 5 vakit namaz saatlerini hesaplayabildiği için özellikle camilerde çok fazla tercih edilebiliyor. Bunlar özellikle hani şu an tabii ki pandemiden dolayı bu tip şeyler olmuyor ama camilerin diyelim yazın namaz vaktinden önce 30 dakika önce soğutulmasını veya kışın ise camilerin içinin bu vakitlerden yarım saat önce ısıtılmasını sağlamak için aslında gene astronomi zaman röleleri tercih ediliyor. Ve DTR25 de aslında bu tip uygulamalar için çok daha uygun bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Benim genel olarak astronomi zaman röleleri ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer herhangi bir sorunuz varsa onları da yanıtlamak isterim.
Teşekkür ederiz Merve Hanım. Gayet güzel bilgiler aktardınız.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben chat bölümünden olası sorulara bakıyorum. Size aktarıyor olacağım gelirse. Daha sonra da bir soru cevap bölümü yapacağız. İsmail Bey'in bir sorusu var. İsmail Can. Merhabalar, değiştirebilir pillerin ömürleri ne kadar acaba? Diye bir soru soruyor.
Şöyle söyleyebilirim. Biz de hani pilleri aslında cihazların içindeki pilleri üretim tarihine itibaren eş yıl olarak söylüyoruz. Ama tabii ki bu pillerin ömrü kullanım şartlarına göre, yani eğer siz çok fazla elektrik kesintisi var ve pilde cihazın kontrolünü sağlıyorsanız veya çok sıcak ve soğuk yerde bu cihazları kullanıyorsanız tabii ki bu pil ömrünü etkileyecektir. Yani şu an pil ömrü şu kadarlık demek çok doğru olmaz ama yani bu kullanım şartlarına göre değişebiliyor, onu söyleyebilirim.
Ali Bey teşekkür etmiş. Sunum çok faydalı demiş. Biz de katıldığınız için teşekkür ederiz Ali Bey. İbrahim Gün'ün bir sorusu var. DTR-10 zaman saati kullanıyoruz fakat zaman rölesi zaman olarak aylık 2 dakika ileri yöne doğru kaymaktadır. Nedeni ne olabilir diye sormuş.
Yani bunu ne zamandan beri yaşıyorsunuz? Yani hep olan bir sorun olarak mı karşınıza geliyor ya da kullandığınız ortam nasıl bir ortam? Yani elektrik kesintisi çok fazla oluyor mu? Ya bu tip ortamlar da aslında zaman kaymasını etkileyen sebepler olarak gösterilebilir. Hani bu konu hakkında daha ayrıntılı bilgi verebilirseniz.
Belki bir incelemek gerekebilir.
Evet, hani incelemek de gerekebilir.
Bize gönderebilirlerse ürünü memnuniyetle inceleriz. Bir sorunu varsa da düzeltip tekrar sizinle paylaşırız.
Günlük zaman hassasiyeti ne kadardır diye sormuş İsmail Bey.
Yani hani bir saniye, hani saniye olarak aslında zaman hassasiyeti var. Bir saniye olarak söyleyebilirim. Hani kayma olarak mı soruyorsunuz yoksa hani bir saniyede bir aslında bu değişebiliyor.
Benim anladığım ayar olarak hani hassasiyet.
Saniye olarak yani bir saniye.
Bekir Bey, biz de size teşekkür ederiz katıldığınız için. İbrahim Bey, isterseniz sunum sonunda Merve Hanım'la mail üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Bizdeki koordinasyonu sağlayabiliriz veya benimle. Efkan Bey'in bir sorusu var.
Hı hı.
15 farklı linyemiz için kaç adet astronomik zaman rölesi kullanmalıyız?
Yani burada tek bir zaman ayarı yapılacaksa, yani bir yerden kontrol sağlayacaksanız bir tane gerekli ama eğer hani farklı farklı bağlantıları varsa yani mesela DTR 20 alırsanız iki farklı, yani 10, 16, 8 tane diye söyleyebilirim ama tek kontaklı cihazlarından alırsanız 15 farklı cihaz olarak söyleyebilirim size.
Evet, güzel sorular geliyor. Birkaç dakika daha isterseniz soruları bekleyelim. Daha sonra da biz bir soru soralım, cevabını bekleyelim. Şimdi sizin bir paylaştığınız tablo vardı Merve Hanım, karşılaştırma tablosu.
Hı hı. Evet.
İsterseniz oradan bir soru soralım. Dikkatli katılımcılarımız bakalım bilebilecekler mi? Tüm modellerimiz vardı orada. Ben 3 tane özellik söyleyeceğim. Bu 3 özelliği sağlayan modelimiz hangisidir diye soracağım. Soru da gelmiyor şu anda, ek bir soru. İsterseniz geçelim. Yine chat bölümünden bize cevabı en kısa sürede veren katılımcımıza da sürpriz hediyemizi paylaşacağız.
Tamam, olur.
Bize tabii ki ismini söyledikten sonra iletişim bilgilerini iletebilirse çok memnun oluruz. Şimdi o tabloyu gözümüzün önüne getirirsek orada farklı modeller vardı sütunlarda, satırlarda da özelliklerimiz vardı. Bu özelliklerden birisi değiştirilebilir pil özelliği de gerçekten önemli bir özellik. Pil bittiğinde kolayca değiştirilebilmesi kullanıcı tarafından önemli. Bu özelliği sağlamasını istiyoruz. İkinci özellik 32 program istiyoruz. Merve Hanım, çok program olsun değil mi?
Hı hı. Evet, çok program iyidir.
Bir de RS-485 haberleşmesi olsun. Bu üç özelliği sağlayan iki tane modelimiz var aslında. Bunlardan herhangi birini bize söyleyen katılımcımıza, evet, cevaplar hızlıca geliyor. Dikkatli katılımcılarımız.
DTR 20 olarak DTR 20 maalesef haberleşmeli versiyonlarımız S'li oluyor diye belirtmiştik. Haberleşmeli istemiştik. O yüzden DTR 20'yi kabul edemiyoruz. DTR 20S İsmail Bey, İsmail Can en hızlı atan katılımcımız oldu. Onun dışında Murat Bey DTR 20 TS ile doğru cevap verdi. İbrahim Bey, Murat Özçelik, Özcan Sun, Mustafa Yatağan, İsmail Can Bey yine tekrardan atmış. Demir Ali Bey, İbrahim Bey. Doğru cevap veren diğer katılımcılarımız oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz. En son İsmail Bey'i söylemiştik. Hediyeyi kazanan katılımcımız olarak bize mail bilgileriniz var sanırım. Daha önceden sizinle bir iletişim halinde olmuştuk. Tekrardan iletişime geçeceğim webinar sonrasında. Hepinize teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Merve Hanım, sizin için de bize değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki webinarda sanırım Olcan Bey'le birlikte olacağız.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sıra onda.
Evet.
<laughs> Tekrardan görüşmek üzere herkese. İyi günler, sağlıklı günler diliyoruz.